Ömür denilen yolda çok yokuşlar çıktım ben. Kah düştüm tepe taklak, kah yuvarlandım geriye. Her ayağa kalkışımda bir çelmede devirdiler dost bildiklerim. Kimine inandım, kimine güvendim, kimine yapmaz dedim. Ama şu geçip giden koca ömrümde ben kimseyi tanıyamadım, bilemedim. Filmlerden bilirdim sırtından vurulmayı kalleş bir kurşunla. Sırtından vurulmanın sadece kurşunla olmadığını öğrendim. Her arkamı döndüğümde dostlarıma. İnsanlar insanlıktan mı uzaklardı? Ya da ben mi fazla insan göremedim? Bir onu çözemedim. Cebindeki paranın sayısı kadar insan, giydiğin kıyafet kadar adamdın oysa. Öyleydi onların kitabında, kanununda. Ellerim cebimde çok dolaştım bomboş sokaklarda. Bazen yağmur yağdı gizledi gözyaşımı. Bazen güneş vurdu gözlerime. Yaş dolan gözlerimi sakladım, güneşten diyerek soranlara. Acılarımı hep içimde yaşadım. Yanımda olan kim varsa yoklardı aslında. Payıma düşeni aldım her defasında. Yapmasaydın dediklerinde, gözlerime baka baka. Aynaya her baktığımda hesap soruyor yüzümdeki çizgiler. Kendin için ne yaptın? Neden herkesi kendinden önde tuttun? Deyip çeviriyor yüzünü benden yansımam. Şimdi kırık bir kalp ve umut yokluğunda daha ne kadar gider bu beden bilmiyorum. Kendimden özür diliyorum. Kendimden özür diliyorum.